Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, ay burcu oğlak olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili dostlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tarot açılımıyla karşınızdayım. Aklınızdaki kişiye soracağız sevgili dostlar. Yakın gelecekte size yönelecek mi? Buna bakacağız hep birlikte. Bu konuyla alakalı tarotun rehberliğini alacağız. Siz değerli dostlarım için sevgili oğlaklar. Efendim o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın, hep beraber açılımımıza başlayalım. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız her zamanki gibi. Ondan sonra da sorumuzu soracağız sevgili oğlaklar. Evet efendim, zamansız zamana bir açılım. Bu açılım ee, ne zaman karşınıza çıkarsa o zamana niyetlidir. Öte yandan sevgili dostlar, abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetli. Bu kart açtı kendini, aldık, kabul ettik. Evet, aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerine bir bakalım. Şu anda neler yapıyor kendisi, nelerle uğraşıyor sevgili dostlar. Hadi bakalım, ilk kartımız gördüğünüz gibi kendini açtı. Bismillah. Askıda kalan mevzular diyor. Sorumluluk artışı dedi. Detaylandıracağız sevgili dostlar. Efendim bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz ee, tarot açılımı olur, doğum haritası olur, ilişki analiz haritası olur, bir yıllık öngörü isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nol telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Kart gelmek istedi, gerçeklerden kaçmak. Evet, hadi bakalım, devam ediyoruz. Düzen ve tertip, ya hep ya hiç. Evet sevgili oğlaklar, aklınızdaki kişi planlı ve hareketli geldi gördüğünüz gibi. Şu anda planlı hareket eden birisi var. Ee, bir aklınızdaki kişi var karşınızda. Ee, ne yaşarsa yaşasın planlı hareket ettiğinden bahsediyor. Ee, askıda kalan mevzular olduğunu, bunları fark ettiğini, e, bunları aslında e, açığa kavuşturmak istediği, bu konularla ilgili harekete geçmek istediği enerjilerde. Fakat sorumluluklarında öte yandan çok fazla olduğundan bahsediyor. Yani bu kişinin sorumlulukları zaten varmış ve şu anda daha çok artmış. Bundan bahsediyor aslında sevgili oğlaklar. Öte yandan bu kişi aslında hayatıyla alakalı risk almak istediği bir şeylerin olduğundan bahsediyor bize burada. Fakat zihin gel git sevgili dostlar. Yani emin değil. Evet, risk alsam mı almasam mı? Almak istiyorum ama yapsam mı yapmasam mı şeklinde.
Şanslı bir dönemde olabilir bu kişi. Öte yandan buna rağmen bakın gerçeklerden kaçmak isteyen birisi var. Düzeniyle, tertibiyle alakalı bakın bir düzen değişikliği, bir tertip değişikliği var bu kişinin hayatında. Malum tutulmalardan geçiyoruz sevgili dostlar. Ee, ve bu güneş tutulması yirmi bir Eylül'de gerçekleşti. Hepimiz için bir devrin kapanışı ve yeni bir devrin başlangıcı olacak aslında. O yüzden şu anda bu kişinin gündeminde düzen değişikliği ve tertibi olabilir. Yani bu kişinin hayatında e, hızlıca bir şekilde etkisini göstermiş olabilir. Hepimiz için e, olacak bu e, düzen değişikliği aslına baktığımızda e, bir devrin bitmesi, yeni bir devrin başlaması ama e, kimilerimiz etkilerini daha hızlı göreceğiz. Kimileri de yavaş yavaş e, görmeye başlıyoruz sevgili dostlar. O yüzden de bu kişinin hayatında e, düzen değişikliğiyle e, güneş tutulmasının da e, aslında başladığını görüyoruz bu kartla. Çünkü burada ya hep ya hiç var bakın öte yandan. Yani ya hep ya hiç, ya olacak e, ya bir şeyler istediği gibi ya olacak, devam edecek ya da bitecek, yeniden başlayacak sevgili dostlar. Bundan bahsediyor bize e, kartlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili sevgili oğlaklar. Evet efendim, aklınızdaki kişi bu şekilde geldi. Şimdi kartlarımızı topluyorum ve sorumuzu soracağım. Bu aklınızdaki kişi yakın gelecekte size yönelecek mi sevgili oğlaklar? Evet efendim, kartlarımı sizin için karıştırıyorum. Sizler de aklınızdaki kişiye odaklanın sevgili oğlaklar. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Evet. Tam da şu anda an itibariyle soruyorum efendim. İki tane kart birden atladı gördünüz. Aldım, kabul ettim. Şu şekilde. Karıştırmaya devam ediyorum. Değnek Prensi. Devam ediyorum. <laughs> Savaş arabasıyla geldi sevgili dostlar. Devam ediyorum. Tılsım Beşlisi. Yakın gelecekte size yönelecek mi? Güneş kartıyla geldi. Şimdi sevgili oğlaklar, efendim e, bu kişi şu anda aslında Sizin için belki siz görmeseniz bile, şu anda bilmiyor olsanız bile emek verdiğinden bahsediyor. Çabalamak istediği enerjilerde geldi sevgili dostlar. Emek vermek isteyen, çabalamak isteyen birisi var. Ee, bu kişi mecburen gitmek zorunda kalmış olabilir. Mecburen duygularını bastırmış, duyguları olmasına rağmen duygusal mesafe koymuş olabilir sevgili dostlar. Öte yandan aranızda yaş farkı olabilir. Olmak zorunda değil. Ee, ama bu kişiyle aranızda yaş farkı da yoksa bu kişi çok olgun enerjilerde olmayabilir sevgili dostlar. Evet, yaşı vardır ama e, olgunluk gösterememiş olabilir. Kendisi de şu anda bunun farkında olduğunu, e, o yüzden belki de bazı şeyler, sıkıntılar yaşandığını söylüyor bize e, burada kartlar. Şimdi bu kişiyle aranızda e, mesafe var. E, şehir mesafesi, ülke mesafesi de olabilir sevgili dostlar. Ama bu kişi bu mesafeyi kaldırmak istediği enerjilerde geldi. Kesinlikle bir araya gelmek isteyen birisi var burada. Çünkü e, burada sizsiz çok fazla e, yoksun sevgili dostlar bu kişi. Evet, sizin yokluğunuzu hayatının her alanında hissettiğini söyleyen bir kişi var burada sevgili dostlar. Ee, öte yandan bu kişinin sağlık sıkıntısı olabilir ya da sizin sağlık sıkıntınız olabilir. Araya para mevzuları girmiş olabilir. Bundan da bahsediyor olabilir. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Herkes hikayesine göre alsın sevgili dostlar. Evet, bu kişi sizi sevdiğinden bahsediyor. Hala duyguların olduğundan bahsediyor. Gitmişse de bile mecburen gittiğinden bahsediyor. Gitmek zorunda kaldığından bahsediyor bu kişi. Evet, şimdi e, sorumuza e, cevabına geldiğimizde sevgili oğlaklar, yakın gelecekte e, bu kişi size yönelecek mi dediğimde şöyle ki, bu kişinin hayatında, bu kişi çok seviyor sizi bir kere. Bu kişinin hayatında aniden bir durum gelişecek, cereyan edecek sevgili oğlaklar. Ve bu e, gelişmeyle birlikte sizinle aniden bir e, iletişime geçecek bu kişi. Bu aniden gelişen durumlardan dolayı sizinle de hızlıca bir şekilde e, iletişime geçeceğinden bahsetti bize kartlar sevgili dostlar. Evet efendim, açılım bu şekilde geldi sevgili oğlaklar. Şimdi aşk destemden bu açılımın üstüne bu aklınızdaki kişiyle alakalı sizlere mesaj almak istiyorum. Bakalım kartlar ne söyleyecek sevgili oğlaklar.
Evet, hadi bakalım. Güzelce bir karıştıralım kartlarımızı ilk önce sizler için efendim. Ondan sonra da bakalım hep birlikte, ben de merak ediyorum mesajları. Hadi bakalım. İlk kartımız gelsin ve e, birbirinizi tanıyın diyor. Bakın. Sevilme ve takdir edilme ihtiyacı bir ilişkide nasıl davrandığınızı motive eder. Birbirinizi anlamak için zaman ayırmak sevginiz, e, sevginin büyümesine yardımcı olacaktır dedi. Şimdi bu kişiyle uzun zamandır bir ilişkide olmuş olabilirsiniz ama kendinizi, birbirinizi tanıma fırsatı çok da bulamamış olabilirsiniz. Ee, böyle bir durum içerisindeyseniz, yani hala birbirinizi tanımadığınızı düşünüyorsanız zaten bu mesaj size. Artık birbirinizi tanımanız gerektiğini, böyle bu şekilde sevginizin büyüyeceğinden bahsediyor burada kartımız sevgili oğlaklar. Bir kart daha alalım. Alma verme dedi. Aşk almak kadar vermektir ve çoğu zaman vermek de aynı derecede, hatta daha fazla mutlu eder. Dengeyi bulduğunuzda aşk sizi ödüllendirecek dedi. Evet, alma verme dengesinde bir sıkıntı var bu ilişkide diyor. Siz dengeyi bulduğunuzda aşkınız büyüyecek dedi sevgili oğlaklar. Bir kart daha alalım. Cesaret dedi. Bakın, cesaret kartıyla geldim. Efendim burada gerçek duygularınızı itiraf etmenin zamanı geldi diyor kartımız. Şans cesurlardan yanadır. Gerçekten kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Ama kazanacak da çok şeyiniz olabilir dedi. Evet. Mesaj bu yönde. Ben yerine gittiğine <laughs> inanıyorum, düşünüyorum. Bir kart daha alacağım sevgili oğlaklar. Arkadaş dedi burada. Şimdi en yakın arkadaşınızın tavsiye ve önerilerine gerçekten değer verme zamanı dedi. Kimileriniz için e, dost bildiğiniz arkadaşlarınız varsa, dost gibi gördüğünüz arkadaşlarınızdan yardım almaktan çekinmeyin dedi. Bu konuyla alakalı. Sevgili oğlaklar. Evet efendim, açılım bu şekilde geldi sizler için. Ee, uyumlanmak istiyorsanız, alma verme, e, uyumlanmak istiyorsanız çok pardon. Ee, abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Kolektife şifa olsun efendim. Ama kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Net cevaplar için bireysel danışmanlık almayı unutmayın sevgili oğlaklar. Efendim yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili oğlaklar.